Arkadaşlar herkese günaydın. Şu an Gerze'deyim. Gerze'nin böyle girişinde Şahin Tepesi diye bir yer var. Şu an oradayım, bir bakayım dedim arkadaşlar. Yani deniz gerçekten rengi turkuaz. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu denizin rengini görebiliyor musunuz? Şöyle bir daha bakayım. Denizin rengi resmen turkuaz arkadaşlar.
Arkadaşlar hava tam gezmelik bir hava. Mis gibi. Çok sıcak değil, serin de değil. Tam böyle gezmelik bir hava.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna
Evet arkadaşlar, <clears throat> tekrar merhaba. Şu an Gerze'nin sahilindeyiz arkadaşlar. Gerze'nin çok güzel bir sahili var. Bayağı bir uzun. Limana kadar gidiyor tek tek şerit halinde. Ve bisiklet yolu falan da var. Çok güzel bir yer yani bu Gerze. Gerçekten yavaş şehir demişler. Gerçekten millet çok sakin. Öyle bir koşuşturmaları yok. Çok güzel bir ilçe burası.
Abi kolay gelsin.